Sene 2019 Amerika'ya gideceğim dedim. Tabii cebimde para da yok. Çalışıyorum, para biriktiriyorum. Gidemedim. Sene 2020 ben hala çalışıyorum ve ben hala para biriktiriyorum. Amerika'ya yine gidemedim. Sene 2021 neredeyse bitecek. Ben hala çalışıyorum. Hala para biriktiriyorum ve ben hala Amerika'ya gidemedim. Hayallerimden bir gün olsun vazgeçmedim. Çalıştım, çabaladım, para biriktirdim. Ama bir gün olsun burada kurduğum hayallerimi, burada planladığım planlarıma hep buramla sahip çıktım. Yanımda olan kardeşim, dostum dediğim birçok kişi bana evet kanka biz inanıyoruz, sen yapacaksın, sen gideceksin dese de içlerinde bir fesatlık vardı. Yapamamamı o kadar çok istiyorlardı ki, başaramamamı o kadar çok istiyorlardı ki ve ben bunların hepsine rağmen Amerika'dayım. Paramı da kazanıyorum. Lüks hayatımda yaşıyorum. Her ülkede yaşamanın gerektirdiği zorluklar olduğu gibi burada yaşamanın da zorlukları var. Ve ben bunlara da tek başıma ailemden, sevdiklerimden, arkadaş çevremden uzak bir şekilde katlanıyorum ve hepsinin de üstesinden geliyorum. Tamam, buraya kadar her şey çok güzel. Zamanında kurmuş oldum. Allah'ım olur da bir gün Amerika'ya gidecek olursam ben de kendi arabamı alacağım. Kendi arabama bineceğim. Sonunda bellboyluk, valelik dışında, başkalarının arabalarına binmek dışında artık bir gün ben de kendi arabama bineceğim. Dedim, dedim, duam ettim, çalıştım, çabaladım ve artık ben de bugün kendi arabama binebiliyorum. Sizi yeni arabamla tanıştığım arkadaşlar. 2012 Toyota Prius. Gördüğünüz üzere plakam da Cemre, kız arkadaşımın ismi. Kendisinden yaklaşık 10.000 kilometre uzaktayım ama buramda.
You can't tear me down.
Bu BMW'nin simgesi ve ben bunu sadece odamın anahtarlığına takabiliyorum. Ama Amerika'da bunu gerçekten arabamın anahtarlığına takacağım. Artık benim de bir arabam var. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Daha öncesinde Miami'de yaşıyordum. Bunu daha önceki videolarımda biliyorsunuz ve orada da arkadaşımın aracını kullanıyordum. Eyalet değiştirdim. Maine eyaletine geldim ve burası o kadar küçük bir yer ki bulunduğum yer Kennebunkport kasabası artık belde midir, köy müdür, mahalle midir o kadar küçük ki gidebileceğin hiçbir yer yok. Bir tek böyle köy bakkalı var ya, başka hiçbir şey yok. Walmart'tır, Hannaford'tur, TJ Maxx'tir, hiçbir yere gidemezsin. Uber bile gelmiyor. O kadar böyle itin öldüğü yer. Abi araba lazım.
Ama arabayı alsam bile işten güçten vakit bulamıyorum. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Stajımın bitmesine bir ay kala arabamı alayım, işime gücüme bakayım ben de. Gideceğim yere gideyim, gezeceğim yeri gezeyim, yapacağım alışverişimi yapayım. Ve o son bir aya gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. 25 Temmuz günü Boston'dan gittim, arabamı satın aldım. Bu videoyu bugün çekmemin sebebi ise sizlere bir adet sürprizim var. Çünkü kendime özel plaka yaptırdım. Bulunduğum bölgede Maine eyaletinin bu Kennebunkport kasabasında işlemler o kadar yavaş yürüyor ki cinnet geçirirsiniz. Yani cinnet geçirirsiniz, o kadar söylüyorum sizlere. Gittim DMV'ye, yani Department of Vehicle Motor falan filana gittim. İşte kağıt kürek işlemlerini hallettim. Paramı yatırdım, vergimi ödedim. İstedikleri evrakları verdim. Dedim ki ben dedim özel plaka istiyorum. Dedim ne yapmam lazım? Dedi ki ne yazdıracaksın dedi. Aklınızda neler var dedi. 3 adet şansınız var dedi. Biz de onları tek tek deneyeceğiz dedi. Eğer onlar kullanıldıysa dedi onu kullanamazsınız dedi. Bir kağıt verdi böyle, yeşil bir kağıt. Hatta onu da bulayım sizler için arkadaşlar. Şöyle bir adet kağıt verdi. Bu kağıdı dolduruyorsunuz. 3 adet de seçenek var orada. İşte ne isterseniz artık Cabbar mı yazdırırsınız, Mehmet mi yazdırırsınız, neyse. Ben oraya 3 tane sıralamasına göre bir şeyler yazdım böyle aklımda. Bunlardan bir tanesi kendi ismimdi, Selçuk Klasik. Bunu 3. sıraya yazdım. Bunlardan ikinci sırada olan da çocukluk hayalimdi. Eğer ki hani Toyota Prius değil de BMW'nin herhangi bir modelini almış olsaydım 34 PLT 34 yazdıracaktım. İkinci sırada da bu vardı. Birinci sıraya ise arkadaşlar kız arkadaşımın ismini yazdırdım. Cemre. Baktılar hemen orada sistemden yazdılar. Daha öncesinde bu ismi burada kullanan olmamış. Yani plakada kullanan olmadığı için dediler ki bu ismi kullanabilirsiniz plakada. Dedim süper süper süper, çünkü sevgilime sürpriz yapacağım. Dedim kaç güne gelecek? Çünkü arabayı aldım abi, bir video çekmem lazım. Tamam, Amerika'ya gelen işte bir şeyler alan, bir şeyleri başaran her insanın yaptığı gibi benim de video çekmem lazım. Dedim, ne yapacağım? Kaç güne gelir? Kadın durdu durdu. Vallahi dedi, yani vallahi demedi de bir ayı bulur dedi. Dedim senin ben. Ya bir ay ne baba, basacağım plakaya, vereceksin geçeceksin. Özel plaka istemesem orada dakikasında hemen metale şey yapacaklar. Random bir plaka yazıp verecekler. Ayrıyeten plakanın üzerindeki sembolleri de değiştirebiliyorsun burada. Kaç para? Çünkü bildiğim kadarıyla her eyaletten eyalete plaka ile ilgili ücretler değişmekte. 25 dolar dedi. Ulan dedim iyi, iki tane ver ya. Tabii şaka, öyle bir şey demedim. Ya zaten iki tane plaka verecekti. Ben iki farklı plaka anlaya. Abi boş yapıyorum, geç bunları. Baba neyse 25 dolarımızı da ödedik. Bana geçici olarak yani aracı kullanabilmem için kağıt bir plaka verdiler. Yine o plakanın üzerinde de Cemre yazıyordu. Ama hani bildiğim mukavva kağıt. Dedi bunu dedi muhafaza et dedi. Yağmur çamur görmesin dedi. Akar makar dedi. Hemen gittim onu alüminyum folyoya sardım. Yok, streç filme sardım. Tamam mı?
Şey yaptım, hemen montaladım arabanın arkaya. Bir ay, tam bir ay oldu ya. Tam bir ay önce bugün almıştım. Birkaç gün önce de şeyleri geldi. Orijinal metal plakalarım geldi. Yine onları taktım. Bugün de fırsatı buldum. Sizler için bu videoyu çekiyorum. Şu anda hem çok mutluyum hem de çok heyecanlıyım. Bu aslan parçası benim ilk legal arabam. Yani diyeceksiniz bunun illegali de mi var? Evet. Şaka yapıyorum. Arkadaşımın arabasını kullanıyordum daha önceden. Hayalimdi geldiğim zaman, ilk arabamı aldığım zaman böyle Fenerbahçe atkısını takacağım oraya. Daha sonrasında Reels videomu izleyen olduysa geçen gün böyle yolda giderken yol kenarında bir tane evin garajındaki eşyaları boşaltıyorlarmış, oyuncakları falan. Şöyle bir adet de tavşan almıştım. Bu tavşanı da oturtuyorum böyle. Bana yolda giderken gelirken arkadaşlık ediyor. Düşmüyor da, akıllı bıdık. Plakamda böyle bir zarfla geldi arkadaşlar. Bundan 2 gün öncesinde. İşte böyle yani bunu göstermek istedim sizlere. Bu araba satın alma işleri nasıl yürüyor ondan da biraz bahsedeyim. Ben arkadaşımı yine Türk bir arkadaştan satın aldım. Bu da benim zaten Konya'dan bir arkadaşımdı yine. Onun doldurması gereken bir form var. O onu dolduruyor. İşte arabayı kaç paraya sattığını yazıyor. Kim alacak? İşte alıcı kişinin adresi, satıcı kişinin adresi falan filan. Boston, Massachusetts'e bağlı. Yani böyle mi okunuyor bilmiyorum. Massachusetts mi, Massachusetts mi ne? Öyle bir şey işte. Burada daha farklı bir kurumda yapılıyormuş. Yani onlar RMV diyor. Onun açılımını bilmiyorum. Ama biz araçlarla ilgili bütün işlemleri Maine eyaletinde DMV'de yapıyoruz. Department of Motor Vehicle. Ama RMV'nin açılımını bilmiyorum. Arkadaş kağıt kürekleri halletti. Bana gönderdi. Araçla birlikte. Yani ben gittim aracı aldım tabii. Ben de DMV'ye gittim. Bu kağıtları verdim. Dedi ki bizim burada Town Hall var. Yani belediye binası. Buraya gideceksin, bu evrakları vereceksin ve oraya vergini ödeyeceksin dedi. Tamam dedim. 100 dolar vergi çıktı orada. Ama nasıl şaşırdım ya. Arkadaş diyor ki 700-800 lira vergi çıkacak diyor. Nasıl diyor 100 dolar çıktı diyor. Abi diyorum vallahi çıkmadı 100 dolar iyi dedim. Yırttık mırttık. 100 dolar vergiyi verdik abi. Belediye binasından da o vergi makbuzunu aldım. DMV'ye geri döndüm. İşte aracın satış belgeleri, makbuz. Vallahi bir şey daha vardı, onu da hatırlamıyorum. Kadın dedi ki 450 dolar daha verginiz var dedi. Ulan dedim 450 dolar daha girdi. Oldum sana 550 dolar. Üzücüydü. İşte aracı satın almış olduğunuz fiyatın üzerine işte vergileri falan da ekliyorsunuz. Bir de işte 25 dolar da plaka için para ödedim. Totalde ben bu arabayı 6000 dolara arkadaşımdan satın aldım. Üzerine 550 dolar vergi falan filan girdi. Bir 25 dolar da plakaya verdik.
Hesaplayamadım ama işte 7000 dolara <laughs> falan denk geliyor. Siz onu ayarlayın işte oradan. Ben onu edit yaptıktan sonra düzenlerim. Daha sonrasında büyük bir heyecanla geldim. Hemen mahalleyi gezmeye başladım. Çünkü bulunduğum bölgede dediğim gibi çok küçük bir yer. Gidebileceğin marketler falan da aşırı uzak ve bisikletle gidemezsin abi. Gidemezsin. Giden kördür yani. Tamam mı? Abi mahalleyi gezmeye başladım işte. Yakınlarda Wells diye, Ogunquit diye, York diye yerler vardı. Oraları gezdim. Güzel yerlermiş. <laughs> Aslında bulunduğum yer çok güzel bir yermiş ama imkan olmadığı için biz gidemiyormuşuz. Çünkü gerçekten Uber gelmiyor. Abi gerçekten gelmiyor. Tamam mı? Cinnet geçirirsin ya. Vallahi ben bir gün hasta oldum lan. Uber bulamadım ya. Uber bulamadığım için hastaneye gidemiyordum. Buldum sonra da yani. Çok uzun saatler sonra buldum. Bu yüzden dolayı bu Tosun Paşa'yı satın aldım arkadaşlar. Şimdiden bana hayırlı uğurlu olsun. Sizler de hayırlı uğurlu olsun deyin. Şimdi nazar mazar değmesin. Taklaya gelmeyelim, zaten gurbetteyiz. Onun dışında şimdi konuyu aslında benim yapımdır böyle. En sonunda söyleyeceğimi en başta söylerim, en başta söyleyeceğimi en sonunda söylerim falan filan. Konuyu şuraya bağlayacağım. Buralara kolay gelmedik. <laughs> Vallahi Amerika'ya gelmek kolay olmadı. Ama Allah'a çok şükür Türkiye'de kurduğum bütün hayalleri yaşadım. Yani bir ara yaşayamayacağımı düşündüm. Bir ara hatta çok da isyan ettiğim oldu. Sonra tövbe ettim. Allah kabul etsin tabii. Bir ara gerçekten hani bu kurduğum hayallerin hayal olarak kalacağını düşündüm. 2019'da buraya gelemediğimde ya dedim ki şanslı olanlar gitti, tamam mı? 2020'de gelemediğimde anladım hani yine şanslı olanlar gitti. Artık kendini şey gibi hissediyorsun. Lanetlenmiş gibi hissediyorsun. Lan insanın hiç mi bir işi rast gitmez lan? Asker olacağız dedik olmadı. Amerika'ya gideceğiz dedik. Korona çıktı. Ne bileyim şu olacağız. İşte Fenerbahçe'yi tuttuk. Şampiyon olamadı. Olamayacak. Olmasın da inşallah. Tamam mı? Bu kadar süredir olmadı. Neyse yükselmiyorum. Abi daha sonra geldim. Amerika'ya geldim. Paramı kazandım. Şu an size bu videoyu iPhone 13 Pro ile çekiyorum. Pro Max çok büyük. Pro ile çekiyorum. iPhone 13 Pro ya iPhone Amerika'daki bir insan için şu kola kadar değersiz bir şey. Tamam mı? Ama benim için değerli abi. Ben gözüm gibi bakıyorum bu telefona. Ben buna 1100 dolar vergiyle para ödedim. 6 günlük param burada. Ama gözüm gibi bakıyorum çünkü sonradan görme değilim. Ama bu telefona sahip olabilmek için çok uğraştım. Ama burada herhangi bir arkadaşımın telefonuna bakıyorum. Lan küfür edeceğim edemedim. <laughs> İçinden geçmiş telefonun. Tamam mı? Camı kırık. Ne bileyim ekran koruyucu takmamış. Telefon umurumda değil. Ama ben böyle çiçek gibi, bebek gibi bakıyorum telefonuma. Çünkü çok bedel ödedim. Lan ne yaptın, 20 yıl ceza mı yattın? Kanka 20 yıl ceza yatmadım ama 3 sene gelemedim. Gelmek için çok çalıştım. Bunun psikolojik yorgunluğunu yaşadım. Şu çok kötü bir şey. İnsanlara Amerika'ya gideceğim diyorsun.
Gidemiyorsun ya. Buraya gidememek sana koymuyor ama o insanların gözünde böyle lan bak gidemedi lan, oh gidemedi lan hissini hissettiğin an çok kötü oluyor. Bunu da zaten özellikle psikologlar der ya, çocuğunuzu kimseyle kıyaslamayın. Çocuğunuzun sınavları ne kadar düşük olursa olsun şey yapmayın böyle, hani kötü davranmayın falan filan. Konuyu nasıl oradan oraya bağladım bilmiyorum ama böyle bir şey de var yani. Önemli olan Amerika'ya gelemediğin için üzülmek değil, İnsanlar seninle dalga geçecek ya da insanların gözünde düştüğünü düşündüğün için yaşadığın psikolojik yorgunluk. Şu an benim Türkiye'de vize alamayan birçok arkadaşım var ya da vize randevusu bekleyen birçok arkadaşım var. Şu an onlar da ulan gidemedik, hadi gidemedik, bana giren çıkan bir şey yok da Selma teyzem çocuklarını anlattı, şimdi bir dünya dedikodum geçecek. Oğlum bunu düşünüyorsunuz. Yalansa da yalan deyin. Doğru, ben de yaşadım, siz de yaşıyorsunuz. Velhasıl kelam yeniden hayırlı uğurlu olsun. Tamam, bir arabam var artık. Şimdi diyeceksiniz ki ya bro hani staj bitti, bir senen oldu, arabayı niye alıyorsun? Yoksa para mı kazanamadın, şudur budur. Yani para kazanıp kazanmamayla alakalı bir durum değil. Çok çalışıyordum ve bu arabayı kullanacak bir alanım yok. Hani bir tek Hannaford'a ya da Walmart'a gitmek için de yani 6,5-7 bin dolara da araba almazsın. Tamam mı? Çünkü izin günümde de bir yere gitmek istesem gezebileceğim en yakın yer Boston. O da 2 saat. Oğlum 2 saat yol gitmek için haftada bir gün araba alır mısın? Almazsın. Allah'a çok şükür kazasız belasız stajım bitti bitecek. Yani yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Yani cinnete gelip birine bir şey yapmazsam bir sıkıntı çıkmayacak daha. Dedim bunun travel'ı da var. Gezeceksin, oraya gideceksin, buraya gideceksin. Lazım araba. Dedim gittim aldım. Yani arabayı bu kadar geç almamın sebebi burada çok az para kazanıyor olmam ya da başka bir şey değil. Sadece hem arabayı kullanacak alanım yok hem de yani ihtiyacım yoktu. Yalnızca işte çarşıya pazara giderken lazım oluyordu. Onu da bir şekilde Uber ile çözüyorduk. İki kişi ortak biniyorduk Uber'e. O da zaten şey yapıyordu, kurtarıyordu seni. Şu da var. Bakın şu da var. Bunu edit kısmında yazar mıyım bilmiyorum. Sizler bunu kulağınıza küpe edin. Work and Travel'cılar, bunu siz baz almayın. Bu Amerika'ya gelip bir sene herhangi bir programda gelip bir sene kalacaksanız eğer Massachusetts, Maine eyaletine gelenin akıl sapını silkeyim. Tamam, o kadar söylüyorum size. Şimdi bu videoyu benim eşim, dostum, akrabam da izleyecek. Küfür etmedim, silkeyim dedim sadece. Maine, Massachusetts. Bak Work and Travel'a gelin. Bir Work and Travel öğrencisi işte Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Yaklaşık 5 ay. Yoğun sezon. Biz buna busy diyoruz. Paranın içinden geçersin. Eyvallah. Ama Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart.
Hadi diyelim Nisan. Ne yaptı? 8 ay yaptı. Sinek avlarsın. Sineği de avlayamazsın. Çok soğuk. Götün donar dışarıda. Gelme bak. Otelin ismi ne olursa olsun. Özellikle grup oteli ise ne bileyim Radisson Blu, Hilton'dur, Cart'tır, Curt'tur, tamam mı? İsmine aldanarak gelme, bu bir. İkincisi bahsettiğim iki eyalete sakın gelme. Massachusetts, Maine. Bak kafana silah da dayasalar, tamam mı, gelme. Çünkü para kazanamazsın. Kültürel bir değişim yaşayamazsın. Kimseye yani özellikle vize görevlilerine ya da Skype mülakatındakilere para kazanabilir miyim sorusunu sormayın. Genellikle bunun sonucu sizler için olumsuz şeyler doğurabilir. Sizlere bu programın kültürel bir değişim amacıyla ortaya çıktığını ve sizlerin de buraya gelip kültürel bir değişim yaşamanız için, para kazanmamanız için Amerika'ya geleceğinizi söylerler. Doğru. Onların yalanlarını yine ben seveyim. Maine ve Massachusetts eyaletlerinde bahsettiğim yaz ayları dışında değil kültürel değişimi, donunuzu değiştiremezsiniz. Aksini iddia eden adam yalan söylüyordur. Tamam mı? Kanıtlarım. Bunu belgeyle de kanıtlarım, parayla da kanıtlarım. Para kazanamazsınız. Birincisi overtime alamazsınız. İkincisi insan popülasyonu yok. O dönemlerde yok. Ha, yazın ana baba günü. Yazın ana baba günü. O yüzden dolayı özellikle internship için gelecek öğrenciler bu iki eyaleti tercih etmemelerini tavsiye ederim. Genellikle Florida tarzı ya da Kaliforniya tarzı yerlere gidecek olursanız sizin 12 ayınızın da çoğunluğu, 12'si olmasa da 9'u, 10'u, 11'i, 12'si yoğun geçer arkadaşlar. Valla anlatacaklarım bu kadar, yaklaşık 15 dakika kadar boş yaptım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlara bir hayırlı olsun atacak olursanız da çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Umarım yeni bir videoda görüşürüz. Hadi Allah'a emanet.